İnşallah iyilerdir. Ay yeni okuluma geldim. İnşallah iyi birilerdir. Ay. Ay, ay, ay canım acıdı. Ne yapıyorsun ya? Ben bir şey yapmadım ki. Öğretmenin elinde var. Ah, artık yeter ya. <laughs> Ben gitti. Ya yapma. Öğretmenim. Duru bana hep hep kağıt atıyor. Buruşturulmuş kağıt atıyor. Durucum çıkar mısın tahtaya? Niye atıyorsun çocuğum? Neyse ben bir tuvalete gideyim ya. Bunlar da niye burada bekliyor bir saat? Şurada biri yok. Girebilirsin. Hmm. Aha, Squid Game. Squid Game bastı. What? Aman ne yapalım? Zil çaldı gibi geldi ya. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. Tuvalete, tuvalete gidin. Bir saat sonra. Bir saat sonra. Şuradan hemen kilidi alayım. O var ya, onu bir görsün. Ha, kilitleyeyim. Çık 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 çık. Şurayı da atalım.
Bir saat, iki saat sonra. Yardım edin. Yardım. Yardım edin. Hı? O ses de öyle? Çocuğum ne yapıyorsun burada ya? Kalk. Tövbe tövbe ya. <laughs> Gel kanka gel çıkalım. Gel kanka. Evet. Hadi çıkalım artık. Ay. Evet artık çıkabiliriz. Gel. Çıksın ya. Kapı yok da arkadaş. Neyse. Hadi artık gelin biz de çıkalım. Ay ben de tek kaldım. Yardım edin. Yardım. Heh, açtım sonunda. Kapıyı ittirmek de çok canım acıttı. Oh, neyse hadi yürüyelim artık. Hop. Aha. Yürüyorum sokakta. Na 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 na. Nan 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 nan. Nan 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 nan. Şey arkadaşlar burada kapı yok da şey hmm, şimdi buradan gidiyormuş gibi olsun şöyle. Hı, geldim ya. Öf ya annem de evde yok bir saattir.
Neyse odama çıkayım. Ah, geldim ya. Neyse bir uyu yatayım. Neyse bir kalkayım da bir şey. Duş alayım ya. Tamam. Tamamım. Hadi uyuyayım. Kızım, kızım, ay. Düşüyordum ya. Ana, kızım uyumuş. Kızım. Uyuyor, uyuyor. Kızım, ay. Anne ne oldu ya? Kızım kalk ya. Bir saattir mi yatıyorsun? Okuldan geldiğinden beri mi yatıyorsun sen? Evet anne ne oldu ya? Allah Allah. Ne olmuş? Tamam yat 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 yat. Yat yat. Yat. Neyse. Ben de yemeği hazırlayayım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın şimdiden. <laughs> Geldim geldim geldim. Koş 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 koş. Buldum. Hı. Evet, karpuzları kestik. Hemen atalım.
<sighs> İyiyim bakayım. Hmm, güzelmiş. Oh ya. Duru, Duru. Duru gel hadi. Ay, Duru illa ben mi geleceğim? Kalkmadı bu kız da hala. Hmm. Yahu. Uf Duru ya, dur ya. Duru kalk hadi kalk, yemek hazır kızım. Anne beş dakika daha. Öf kızım öf. Öf anne ya öf ya. Kızım geleceksin tabii ki, niye gelmiyorsun? Ay. Lina. Lina. Uyan. Uyu canım. Öf anne ya. Öf tamam. Gel Lina. Anne ya. Bir dur biraz yorulduk. Yorulduk. Anne ne yorulması? Gel ya. Ay ben daha bakım yapıyorum. Tamam. Ben bakım yapıyorum. Şimdi. Yap kızım, ben yemeği bitiriyorum. Ya anne. Öf anne ya. Öf. İyi, bay bay. Anne de gitti ya. Neyse. Oh.
Ah. Tamamdır. Arkadaşlar videonun devamının gelmesini istiyorsanız Arkadaşlar videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun, like atın. Bye bye.